Merhaba, bugün size çok garip ve ürpertici bir filmden bahsedeceğim. Zar zor nefes alan bir yaratık dağdan indi ve karlı vadide geziniyor. Yaratık ufak bir at sürüsünü korkutuyor. Sonra da Ingvar ve Maria'nın koyunları ve keçileri tuttuğu ahıra geliyor. Yaratık gelince koyunlardan bir tanesi fenalaşarak yere yığılıyor. Dışarıda kar fırtınası var, hava soğuk. Ahırın sahipleri ise camdan dışarı bakarken zor nefes alan bir yaratığın onları izlediğinin farkında bile değiller. Mevsimlerden ilkbahar. Ingvar ve Maria toprağı ekim için hazırlıyor. Koyunları besliyor ve diğer ev işleriyle ilgileniyorlar. Meşgul olduklarından köpeklerinin ahıra dikildiğini, sanki orada bir şey varmış gibi gözlerini hiç ayırmadığını fark etmiyorlar. Koyunların doğum mevsimi geldi ve dünyaya yeni yavrular getiriyorlar. Çift öğle yemeğini yerken radyodaki haberleri konuşuyor. Geri kalan zamanlarını ise rutin çiftlik işleriyle ilgilenerek geçiriyorlar. Bir gün köpeklerinin ahırdan havladığını duyuyorlar. Yanına gittiklerinde ise dünyaya yeni bir kuzunun gelmekte olduğunu anlıyorlar. Kuzu kafası önde bir şekilde geliyor. Çift kuzunun sorununu başta anlamıyor fakat onu tamamen çıkardıklarına hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaşıyorlar. Bu yarı insan, yarı hayvan olan yaratık bir dişiydi. Sağ kolu yerine bir koyunun bacağına sahipti. Çift için bu sıradan bir şey olmalı ki onu kabul ediyor ve bunun bir mucize, gerçek bir mutluluk olduğunu düşünüyorlar. Olay şu ki Maria birkaç yıl önce Ada adındaki kızını kaybediyor. Bu yaratığa da kızlarının adını veriyor ve ona öz çocuğu gibi bakıyorlar. Maria Ada ile ilgileniyor, onu sütle besliyor ve yatmadan önce yıkayarak sarıyor. Ingvar barakadan eski bir çocuk yatağını getirip onu yıkıyor. Ardından da eve koyuyor. Maria kıza çabuk alışmıştı fakat Ingvar bu konuda zorlanıyordu. Eşinin tekrar bebek bakıcılığı yapıyor olması ona ağır geliyordu. Bundan dolayı traktörle sahaya gidiyor ve ağlıyor. Adanın biyolojik annesi ise Maria'ya rahat vermiyordu. Koyun sürekli Adanın yattığı odanın penceresine geliyor ve saatlerce meyliyordu. Maria onu kovmaya çalışsa da bir sonuç elde edemiyordu. Hatta çift akşam televizyon izlerken bile gelip meyliyor, yavrusunu geri istiyordu. Maria en son pencereleri kapatmak zorunda kalıyordu. Zaman ilerliyor ve Ada büyüyordu. Onu normal insan kıyafetleriyle giydiriyor ve insan gibi yetiştiriyorlardı. Bir gün Maria traktörle sahaya gitmişti. Ingvar ise barakada kendi işleriyle uğraşıyordu. Ada evde tek kalmıştı. Çift eve geldiği zaman ise Ada yoktu. Ingvar ve Maria ayrılarak Ada'yı aramaya başladılar. Sonunda bir araya gelerek Ada'yı doğuran koyunu buldular. Kız çıplak bir şekilde annesinin ayaklarının altında soğuk çimenin üzerinde yatıyordu. Kızı aldılar ve üstünü sardılar. Bu hırsızlık Maria'nın sinirlerini bozmuştu. Koyun meyleyerek yavrusunu istemeye başlayınca Maria dayanamadı ve ona bağırdı. Mevsimlerden yaz. Çocuk biraz daha büyüdü. Çift ise hala çiftlik işleriyle uğraşıyor. Yoldan bir araba geçiyordu. Arabanın içinde de dört kişi vardı. Bu kişilerden birisi bagajdaydı. Araba rastgele bir yerde duruyor. Üç kişi arabadan inerek bagajdaki adamı indiriyor. Onu yolun kenarına bıraktıktan sonra ise yollarına devam ediyorlar. Bıraktıkları kişi ise Ingvar'ın kardeşi Petur.
Kendisi eski bir müzisyen, partileri seviyor ve genel olarak çapkın bir kişiliği var. Borçları biriktiği ya da başını belaya sokacak şeyler yaptığı zaman dağlara, abisinin yanına kaçardı. Burada onu kimse bulamaz. Şimdi de abisinin ona göz kulak olacağını umarak onun yanına geliyor. Maria ve Ingvar uyuyorlar. Maria rüyasında gözleri yanan koyunlar görüyor. Koyunlar meyliyor ve tehditkar bakıyorlar. Maria rahatsızlanarak uyanıyor. Adayı doğuran koyun dışarıda meylemeye devam ediyor. Maria buna daha fazla katlanamıyor. Yatağından kalkıyor, av tüfeğini alıyor ve koyunu başından vuruyor. Ardından onu evden uzak bir yere götürerek gömüyor. Geri dönerken Peter'ın saklandığı yerin yakınından geçiyor. Peter Maria'nın yaptığı şeyi görüyor. Kadın eve döndüğünde üzerindeki kanı temizliyor ve yatıyor. Sabahleyin Ingvar kardeşini ambarda eski bir kanepenin üzerinde uyurken buluyor. Ingvar ona kalma teklifi ediyor ve Peter kabul ediyor. Peter'u kahvaltı etmesi için eve çağırıyor. Yemekteyken çift Peter'u adayla tanıştırıyorlar. Peter şok olmuş olsa da belli etmemeye çalışıyor. Yemekten sonra kardeşler birkaç işle ilgilenmek için dışarı çıkıyorlar fakat Peter kardeşine pek yardım etmiyor. Eve giriyor ve Maria'nın adayla birlikte yıkandığını duyuyor. Bakmak için gittiğinde ise Ingvar onu fark ediyor. Peter adayı soruşturmaya çalışıyor ama Ingvar ona eğer onlarla birlikte yaşamak istiyorsa adayı sorgusuz sualsiz kabul etmesi gerektiğini söylüyor. Ekim dönemi başladı. Ekip patates ekiyor. Mola verdiklerinde Ingvar adaya bakmak için eve dönüyor. Maria ise Peter'a kahve ikram ediyor. Peter her ne kadar Maria'ya yürümeye çalışmış olsa da kadın anında buna engel oluyor. Evvelsi gün çift saraydaki eşyaları düzenleme kararı veriyorlar. Yardım için Peter'u çağırdılar fakat o uzun uzadıya çalışmaya pek alışık değil. Bu yüzden kanepeye uzanıyor ve adayla konuşmaya çalışıyor. Biraz çimen koparıp onu adaya yediriyor. Bunu gören Ingvar küplere biniyor. Kardeşine bağırıyor ve adayı yanından alıyor. Fakat Peter uslanmıyor. Çift uyurken pompalı silahı alıyor ve adayı onun annesinin gömülü olduğu yere götürüyor. Peter'a göre ada bir insan değil, o bir mutant ve ölmesi gerekiyor. Silahı ona doğrultuyor fakat ateş edemiyor. Gecenin bir yarısı uyanan Maria adayı göremeyince onu aramaya başlıyor. Hemen yan odada onu Peter'ın ellerinde uyurken buluyor. Ardından da hayatları yine aynı şekilde ilerlemeye başlıyor. Maria adayla birlikte kızının mezarını ziyaret ediyor. Ingvar kıza uyumadan önce masallar anlatıyor. Peter ise ona alışmış ve yeğeniyle zaman geçiriyor. Bir gün Peter adayla balığa gidiyorlar. O esnada çift evde baş başa kalıyor. Peter ile Ada balıktan dönerken traktörleri bozuluyor. Bu yüzden eve kadar yürüyorlar. Birkaç tane balık yakalamışlar. Evde ise onları kahvaltı bekliyor. Herkesin keyfi yerindeyken Ingvar bozulan traktörü yüzünden biraz keyifsiz. Akşam bir araya gelerek televizyonun başında handball izliyorlar. Ada ise onların yanında durmak istemiyor çünkü çok fazla bağırıyorlar. Bu yüzden dışarı çıkıyor. Dışarıda zor nefes alan o yaratık ile karşılaşıyor. Ada oradan uzaklaşırken köpek anında o yaratığa saldırıyor fakat o sadece tek bir vuruşuyla köpeği öldürüyor. Tuttukları takım kaybedince Maria ortamı neşelendirmek için Peter'ın eski grubunun kayıtlı olduğu kaseti açıyor.
Dans edip eğlenirken Ada'nın orada olmadığını fark etmiyorlar. Sonra da handball oynamaya çalışıyorlar. Ingvar artık ayakta duramayacak kadar olunca da onu yatağa götürüyorlar. Bu zamana kadar Ada dışarıdan dönüyor ve Ingvar'ın yanına yatıyor. Maria ortalığı biraz toparlayıp bira şişelerini atmak için mutfağa gidiyor. Peter da aynı mutfağa geliyor ve tekrar Maria'ya yürümeye çalışıyor fakat Maria ona yüz vermiyor. Bu yüzden Peter kozunu kullanıyor. Maria'nın Ada'nın biyolojik annesini öldürdüğünü bildiğini söylüyor ve Maria'yı bunu Ada'ya söylemekle tehdit ediyor. Maria pes ediyor çünkü kızın bunu öğrenmesini istemiyor ve Peter'la yatmayı kabul ediyor. Fakat akıllıca davranıyor. Peter'ı kilere çekiyor ve onu oraya itiyor. Sonra da kapıyı üzerine kapatıyor. Peter'ın çığlıklarını bastırmak için ise piyanosunun başına geçiyor ve çalmaya başlıyor. Sabah olunca Peter uyuyakalmış oluyor. Maria onun eşyalarını topluyor ve Peter'ı arabaya bindirerek otobüs durağına götürüyor. Peter'a biraz para veriyor ve gitmesini söylüyor. Otobüs gelince de Peter biniyor ve şehre doğru yol alıyor. Ingvar uyandığında evde kimse olmuyor. Ada ile kahvaltı yaptıktan sonra onunla birlikte traktörü tamir etmeye gidiyorlar. Biraz uğraştıktan sonra onu tamir etmeyi başaramıyorlar. Eve doğru yol alırken Ingvar köpeklerinin cesedini buluyor. O esnada eve dönen Maria'nın içi rahat etmiyor ve dışarı çıkıyor. Çıktığı zaman silah ateşlenme sesini duyuyor ve direkt sesin olduğu yere gidiyor. Ateş eden insan bedenine ve koç kafasına sahip bir yaratıktı. Ingvar'ı öldürdü ve Ada'yı yanına aldı. Geçen kış ahıra gelen yaratık oydu. Koyunu gebe yapmak için gelmişti. Maria Ingvar'ı sahada yatarken bulduğunda artık çok geçti. Karısını öldürdüğü yaratık da onun kocasını öldürmüştü. Yaratık ile Ada dağlara doğru uzaklaşırken Maria da onları izliyordu. Film bu kadar. Film hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazlası için de videoyu beğenebilirsiniz. Filme puanım on üzerinden dört.